Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 9 tane asker telefonu veya yaşlıların veya durumu olmayanların kullandığı telefonlar var arkadaşlar. Bunların inceleme videosunu çekeceğim. Bakalım telefonlarımız açılıyor mu? Arızaları var mı? Birlikte test edelim arkadaşlar. Teker teker hemen başlayalım. Ben şöyle fazla olanları koyacağım. Teker teker hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. İlk telefonumuz arkadaşlar. Ben daha önceden bir batarya doldurdum. Her zaman olduğu gibi. Teker teker inceleyeceğiz şimdi. Evet, ilk telefonumuzun tuşuna basıyorum. Bu telefonumuzun ekran camı kırık. Gördüğünüz gibi sesi geldi. Muhtemelen açılırsa bir ekran camını değiştirirsek arkadaşlar bu telefonumuz kullanıma hazır olacak, eğer sim kartında veya e-mailinde bir sıkıntı yoksa. Evet, gördüğünüz gibi telefonumuz açıldı. Tuşları da basıyor. Ses de var arkadaşlar. Muhtemelen ekran camını değiştirdiğimiz zaman bu telefonumuz kullanılacaktır. Hemen ikinci telefonuma geçiyorum. Sizi de fazla sıkmamak adına. Bu telefonları Avcılar ve Esenyurt Bit Pazarı'ndan 9 tane aldık arkadaşlar. 90 lira verdik hepsine. Bakalım kaç tanesi çalışacak. Kaç tanesi bize parça olarak kalacak arkadaşlar. Birlikte bakalım. Ben takmadan önce şöyle sim kart yuvalarını da kontrol ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi sim kart yuvasının bir tane, şöyle yakınlaştırayım, tırnağı kırık arkadaşlar. Bunun da arızası muhtemelen budur. Onu değiştirdikten sonra bu telefonumuzu kullanabiliriz. Hemen ben tuşuna basıyorum. Bakalım anakartımız sağlam mı? İki kere bastım, hiçbir görüntü gelmedi. Evet. Gördüğünüz gibi bu üçüncü telefonumuz da açılıyor. Ses gelmedi. Hoparlöründe de bir sıkıntı olabilir. Ya da anakartında. Şu an açılıyor. Evet. Arkadaşlar telefonumuz İngilizce dilde. O yüzden uğraşmaya gerek yok. Kasasını kullanabiliriz. Tuş takımını. Hoparlörü ses geliyor çünkü. Gördüğünüz gibi. Tuş takımı, hoparlörü, kasası vesaire kullanabiliriz bunu. İngilizce telefon. Dil yüklemek ya da yükleniyorsa dil de attırabiliriz. Ama anakartında da bir sıkıntı vardı. Uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Bunun parçalarını gördüğünüz gibi bunun kasaya taktığımız zaman bir tane telefon çıkacaktır zaten. Bu telefonumuzu da kaldırıyorum. Üçüncü telefona geçiyorum. Bunda bir sıkıntı görünmüyor. Şöyle hemen takıyorum. Üçüncü telefonumuzun da tuşuna bastım.
İki kere bastım arkadaşlar, bir şey gelmedi. Bataryayı çıkartıp bir daha takayım. Evet. Ses gelmedi arkadaşlar bu telefondan. Hoparlörü bozuk olabilir. Telefonumuz açılıyor. Evet. Gördüğünüz gibi telefonumuz açıldı. Camında bir çatlak var ve telefondan ses gelmiyor arkadaşlar. Hoparlörü de bozuk. Bu telefonumuzun anakartı sağlam. Demin çıkan İngilizce ile bunu değiştirebiliriz. Kasalarını, hoparlörünü onun buna takabiliriz. Yani ikinci telefonumuz çıkmış oldu arkadaşlar. Hemen üçüncü, dördüncü telefona geçiyorum. Bu telefon biraz farklı diğerlerinden. Kamerası var. Bunlar asker telefonu olarak geçiyor. Bunu da yaşlılar veya durumu olmayan insanlar kullanabilir arkadaşlar. Tuşuna bastım. Evet. Telefonum şu anda açılma ekranı geldi. Bakalım açılacak mı? Ses geldi arkadaşlar. Şu anda açılış ekranında bekliyor. Bunların kapakları, arka kapağı tek satılıyorsa eğer. Evet, telefonumuz açıldı. Ses de geliyor arkadaşlar. Bunun da arka kapağını bulursak arkadaşlar, testiyle de birlikte sim kart takıp arama yapacağız arkadaşlar. Arka kapağını takıp veya komple kasayı değiştirip kullanıma hazır olacaktır. Dördüncü telefonumuz da çalıştı arkadaşlar. Hepsini dediğim gibi 90 liraya almıştık. Beşinci telefona geçiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi açar açmaz sim kart yuvası komple yerinde yok şu anda bunun. Yollarında bakıyorum kopukluk var mı? Yolları kopuk arkadaşlar. Anakartıyla uğraşmaya gerek yok. Bakalım açılacak mı? Bunun da kasasını kullanacağız muhtemelen. Tuşuna bastım.
Görüntü gelmedi. Bataryayı çıkıp tekrar taktım. Ekranını vesaire kullanabiliriz arkadaşlar. Demin de bir telefon İngilizce çıkmıştı. Evet, bu telefonumuz açılmadı arkadaşlar. Hiçbir şekilde görüntü gelmedi. Evet, bu telefonumuz çalışmadı arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi anakartta işlem var. Bu telefonumuzun kasasını, kapağını diğer telefonlarımızda kullanarak parça olarak kullanabiliriz. 6. telefonumuz arkadaşlar. Hemen taktım. Bunun da açılış tuşuna basıyorum şu anda. Görüntü gelmedi. Bataryayı çıkartıp tekrar takacağım. Anakartında bir sıkıntı gözükmüyor. Bunları evet. 6. telefonumuzda açılıyor. Arkadaşlar içini temizledikten sonra bu telefonlar ilk basışta açılmıyor ya. İçini temizledikten sonra normale dönüyor. Evet, telefonumuz açıldı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu telefonumuz da İngilizce arkadaşlar. Anakartı sağlam. Eğer fazlalık olursa bir sorarız. Türkçe dil atılıyor mu bunlara diye. Yazılım işini biz yapamıyoruz arkadaşlar. Anlaşmalı yerimiz var. Orada yaptırıyoruz. Telefon İngilizce. Diğer her şey çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ses geliyor. Bu telefonumuzda hiçbir şey yapamazsak parçalarını diğer telefondaki bozuk telefonla kullanabiliriz. Hemen 7. telefonumuza geçiyorum. Şöyle taktım. Tuşuna bastım arkadaşlar bunun da. Demin kırık bir tane camı vardı. Aynı renk bu da onunla. Bataryayı çıkartıp tekrar takacağım. Uzun zamandır kullanılmadığı için de yapabilir bunu. İlk basışta gelmesi lazım. Geldi gitti. Gördünüz mü bilmiyorum. Şöyle bir daha basacağım. Demin bir ışık geldi gitti. Çıkartıp bir daha basacağım arkadaşlar. Çalışıyor mu çalışmıyor mu adına. Evet.
Titreşim geldi. Ses gelmedi arkadaşlar bu telefondan da. Diğer iki tane İngilizce, bir tane anakartında sorun olan vardı. Onun parçalarını buna takarak bu telefonumuz Türkçe çıktı. Ses de geldi arkadaşlar. Duyuyorsunuz. Bu telefonumuzun da içini açıp sim kart takıp deneyeceğiz arkadaşlar. Sağlam gözüküyor. Bir temizledikten sonra demin çünkü açılmadı bayağı bir. O da düzelecektir. Hemen şöyle bırakıyorum onu da. 7. telefonumuza geçiyorum arkadaşlar. Evet. Hemen bakıyorum. Anakartı temiz gibi duruyor. Kapağı da var. Arka kapağı gördüğünüz gibi. Bataryası yokmuş. Hepsinin bataryası çıkmıyor bunlarda genelde arkadaşlar. Evet. Tuşuna bastım. Telefonumuz şu an açılıyor. Gördüğünüz gibi ses gelmedi. Telefonumuz Türkçe. Ses yok arkadaşlar. Bir bakalım. Acaba sesi mi kısık diye. Sessiz mod. Evet arkadaşlar, telefonumuzun görünen şu an hoparlörü bozuk. <clears throat> Hoparlörünü diğer parça için çıkan telefonlardan değiştiririz arkadaşlar bunun. <clears throat> Hemen son telefonumuza geçiyorum. Bunun da kapağı var arkadaşlar. Son telefonumuzun da tuşuna basıyorum. Herhangi bir ışık gelmedi. Tekrar basıyorum. Bataryayı çıkartıp tekrar takacağım. Çok deneme yaptığımız için bataryamızdan yapabilir. Tekrar bastım tuşuna. Evet. Açılış ekranı geldi. Titreşim geldi. Bekliyoruz açılacak mı diye. Evet, telefonumuz açıldı ve Türkçe. Bunun da anakartta bir sıkıntı görmedim, çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, anakartında şöyle yakınlaştırayım ben. Görüyorsanız ki burası oynuyor. Bunu değiştireceğiz arkadaşlar. Şu parçayı. Anakartında bir sıkıntı yok. Onu değiştirdikten sonra muhtemelen arızası o sim kart. Onu da değiştirdikten sonra bu telefonumuzda kullanışa bilir bir şekilde gelecektir arkadaşlar. Yani totalde baktığımızda arkadaşlar iki tane telefonumuz, 9 tane telefon içinden iki tane telefonumuzun İngilizce çıktığını gördük. Yani parça olarak kullanacağız onları.
İki tane telefonumuz İngilizce. Bir tane telefonumuzun camı kırık, ikisinin camı kırık. Bir tanesinin de anakartı bozuktu. Yani 3 tane telefon yedek parça olarak çıkacak buradan. 6 tane telefon kullanıma hazır bir şekilde getirebiliriz inşallah. Bugünlük de videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.